Evet, e, tekrar döneceğiz. Bu sismik izolatör meselesi önemli sevgili izleyiciler. Tam biz konuşmaya başlarken canlı bağlantılar gelince mecburen döndük. Onun için ben şimdi bu videoyu başa sarmalarını isteyeceğim yönetmenimden. Az önce gördüğümüz ilk video vardı ya, sıfırdan anlatır mısınız Gökhan Bey? Bir sismik izolatör nasıl çalışıyor ki hiç depremden yıkılmıyor, yıkılmadığı gibi eşyalar ne kadar etkileniyor birazdan göstereceğiz ama bu videodan devam edin lütfen.
Kübra Hanım, özellikle şunu vurgulamakta fayda var. Biz sismik izolatörlü binayı niçin yapıyoruz? Bu binalar bize neden gerekli? Şimdi burada gördüğümüz gibi esas kritik nokta bu binaların neden sismik izolatörlü inşa edilmesi gerektiği noktası. Deprem oldu, hepimiz gördük. İki haftadır. İlk yapılması gereken şey bunların acil olarak müdahale ekiplerinin binalara yetişip oradan canlarımızı kurtarması gerektiğini anladık, değil mi? Konuklarımız bahsetti. Koordinasyonla ilgili problemler var dendi. Bu tarz yapıların sayısını arttırırsak eğer sismik izolatörlü yapıların, ilk önce şunu sağlarız. Acil durum merkezi olarak hizmet verebilecek, ilk müdahalelerin koordinasyonunu sağlayacak ve kesintisiz olarak hizmeti orada sağlayabilecek, en önemlisi de depreme karşı dayanıklı olarak yapabilecek merkezleri biz burada.
Yani en azından bizim toplanma alanı diye belirleyeceğimiz yerlerde birer sismik izolatörlü bina yapmamız lazım ki Allah korusun yeni bir depremde insanlar çıktığında bu depremde olduğu gibi başlarından aşağı yağmur kar inerken dışarıda kalmasınlar. Belki oraya ilk arama kurtarma için gerekli malzemeler, su, acil yiyecekler de depolanabilsin. Dolayısıyla az önce siz Sayın Bakan'a AFAD merkezinde de sismik izolatör var dediniz.
Evet.
Bizim bunların sayısını arttırmamız lazım. Şimdi dönelim. Nasıl bir mantıkla çalışıyor?
Burada aslında görüldüğü gibi izolatör dediğimiz malzeme üst yapıya kıyasla daha elastik bir özellik taşıyor. Elastik demek deformasyon yapılabilir. En basitinden yay gibi düşünün. Yayı çekip bırakabiliriz, değil mi? Deforme olacak ve tekrar eski haline gelecek. Bakın bu malzemeler de tıpkı yay gibi. Bakın ileri çektiniz, öbür tarafa çektiniz, bu tarafa çektiniz. Bu çekme işlemini yapan ne diye soracak olursak yer kabuğunun hareketi, yani deprem sırasında oluşan ileri geri bizim sarsıntı olarak hissettiğimiz hareket aslında bu izolatörleri aktif hale getiriyor ve tüm enerjinin, günlerdir açıklandı, çok büyük miktarda şu kadar nükleer bombaya denk gelecek şekilde enerji çıktı. Peki bu enerji ne oluyor? Nereye gidiyor? Bu enerji bir şekilde ilerlediği yol üzerinde fay kırığını takip ederek etrafına tıpkı bir su dalgası gibi, yani gölün durgun suya taş atarsınız ve yayılarak gider. O etkiyle tüm civardaki yapıları etkiler. Şimdi bu titreşimi eğer siz binaya aktarmadan Bertaraf edebilirseniz, yani sönümleyebilirseniz o zaman siz binanızı korur hale gelirsiniz. Ve bu korumayı da işte bu izolatörler sayesinde yapıyoruz. Şimdi bu izolatörler gerçekten böyle animasyonlarda gösterildiği gibi çok tatlı bir şekilde çalışıyor ve gerçekten bizim o bahsettiğimiz korumayı sağlıyor mu? Bunu ispat edebilmemizin yolu Kübra Hanım, bunları test edebilmek. Şimdi test edebilmek dediğim zaman ben bütün bu binayı nasıl test edeceğim diye bir soruyla karşılaşıyor doğal olarak halkımız. Bunu yapabilecek dünyada bir tane laboratuvar var. Bakın Japonya, Japonya örneği çok gösterildi ülkemizde. Ne yazık ki eksikliğini hissettiğimiz o laboratuvar imkanlarının aslında Japonya'da olduğunu ve bu nedenle de oradan ders çıkartıp felaket yaşamadan bu sistemlerin ne kadar geliştirilmesi gerektiğini görebiliyorlar. Şimdi eğer izin verirseniz on numaralı görsele geçelim ve gerçek boyutlu bir binanın nasıl test edildiğini burada görelim.
Tabii, gelelim. Bu o değil mi?
Evet, bakın.
Sevgili izleyiciler bakın, altında sismik izolatör olan bir bina şu an sallanıyor değil mi?
Evet.
Aslında binanın kendisi de bayağı sallanıyor ama yıkılmıyor, öyle mi?
Hayır.
Siz anlatın lütfen.
Bakın bu bir maket değil. on beş metreye on beş metre boyutlarında ve dokuz metre yüksekliğinde gerçekten bir hastanenin nasıl çalıştığını temsil edecek şekilde içerisinin düzenlemesi de yapılmış durumda. Bakın üst katta bir ameliyathane tam teşekküllü, orta katta e, standart bakım odaları ve alt katta da acil durumda hizmet vermek için tanımlanmış tüm ekipmanı barındıran bir yapı var. Şimdi bu deprem küçük bir deprem mi? İlk önce onunla başlayalım. Bu Japonya'da kaydedilmiş en büyük depremlerden bir tanesi.
Kaç, kaç büyüklüğünde bu şu anda?
yedi nokta beş diyelim.
Hı hı.
yedi nokta beş büyüklüğündeki bir depremin bu hastaneyi temsil eden ve maket olmadığını bir kere daha vurgulayalım. Gerçekten uygulanan yapıya bakın yüzüyor sanki değil mi bina burada? Bu binayla altında sismik izolatörün nasıl çalıştığını çok net şekilde görebiliyoruz.
Bir sorum var. Şimdi biz az önce sismik izolatöre bakarken kolonların arasındaki diskleri görmüştük.
Evet.
Ama burada bakın şu sol alt köşede başka bir e, teknolojik e, aksam daha mı var?
Evet.
Bu nedir? Bunu biraz anlatır mısınız?
Bu
Yani mesele sadece kolona disk yerleştirmekten ibaret değil galiba. Başka ne yapılıyor temelde?
bakın bu bina bir sarsma tablasının üzerinde. Sarsma tablası ne demek? Bizim depremin etkisini simüle edebilmek için hareketli bir temel düşünün. Binayı onun üstüne koyuyoruz. Aksi takdirde bu binayı sallayamam. Burada gördüğümüz bu pistonlar, hidrolik pistonlar, yeşille gözükenler binayı o sarsma tablası aracılığıyla sarsmaya yarıyor.
Hmm. Tamam, yani sismik izolatörle ilgisi yok sarsmak için.
Depremi uyguluyor. Yok, evet.
Tamam. Devam edelim hocam.
Şimdi bakın bu hastaneler neden ön plana çıkarıldı? Özellikle ülkemizde tüm konuşmacıların da vurguladığı nokta hastanelerde sismik izolatör kullanımı zorunlu.
Neden zorunlu? Neden başka bir yapıda değil de özellikle hastanelerde? Depremden sonra gördük. İlk başvurduğumuz yer neresi? Acil olarak destek almak istediğimiz hastaneler. Peki soruyorum size, şimdi bu hastane binası, yapısal elemanları hasar görse bu bina hastane olarak hizmetini yerine getirebilir mi?
Hayır.
Kesinlikle.
Ameliyathane yıkılsa bitti.
Kesinlikle hayır. Peki taşıyıcı sistem hasar aldı ama bina yıkılmadı, hastane yıkılmadı. Bu sistem, bu yapı gene deprem sırasında hizmet veremeyecek. Çünkü bu sefer de içerisindeki ekipmanlar, hassas teçhizatların hepsi kullanılamaz hale gelecek. Ki geçtiğimiz yıllardaki iki bin üç iki bin on bir yıllarındaki depremlerde biz bunları maalesef tecrübe etmek zorunda kaldık.
Yok, son depremde de İskenderun'da hastanemiz yıkıldı.
Yıkıldı. Yıkıldı.
Yıkıldı yani orada enkazda insanlar, hasta hastalar enkaz altında kaldı.
Bir bina, bir binanın yıkılmaması gerekiyor Kübra Hanım, eğer bizim tarafımızdan, yani inşaat mühendisleri tarafından doğru düzgün tasarlandı ve inşa sırasında da denetlendiyse bir bina yıkılmaz. Şimdi buraya gelelim. Tekrar kesintisiz kullanım diye bir ifade e, şu an dikkat çekmek istiyorum. Bakın depremden önce ve sonra bu binanın herhangi bir hizmetinde kayıp yaşanmadan kullanılmasına devam etmesine şartnamemizde kesintisiz kullanım performans seviyesine karşılık gelecek bir tanımlama yapılır. Şimdi bu kesintisiz kullanım performans seviyesini hangi tip binalar yerine getirebilir? Sadece ve sadece sismik izolatörlü binalarla yapabilirsiniz bunu.
Sadece yani şu an dünyadaki inşaat teknolojileri içerisinde şu kesin, yani illa sismik izolatör olması gerekmiyor bir binanın ayakta kalması için, bu tamam.
Evet. Evet.
Ama sadece hiçbir hasar almayanlar sismik izolatörlü, yani kesintisiz kullanımı garanti edenler daha doğrusu.
Evet. Çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Biz inşaat mühendisleri olarak sadece depreme dayanıklı yapıyı sismik izolatör var diye konuşmamalıyız, söylememeliyiz. Çünkü depreme dayanıklı yapı birçok e, teknolojiyi kullanarak yapılabilir. Mesela şu an standart yapım teknolojimize bakalım. Betonarme yapılar. Eğer bu betonarme yapılar doğru düzgün inşa edilmiş olsa, denetlenmiş olsa, projelendirilmiş olsa hiçbir problem yaşamayacağız. Hangi açıdan? Can kaybı açısından. Bu binaları bir kere inşaat mühendisi olarak şunun altını çizmekte fayda var. İnşaat mühendisi olarak biz binalarımızı zaten deprem sırasında hasar alsın diye inşa ederiz, tasarlarız.
Yıkılmasın.
Evet.
Öyle bir yani hasar alacaksa hasar alsın ama yıkılmasın. İnsanlar sağ olarak çıksınlar. Ama sismik izolatörün farkı hasar da almasını engelliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani aslında bir tür teknolojinin yarattığı bir mucize gibi bir şey bu. Devam edelim. Nasıl işlediğini anlatın, çok sorum olacak size çünkü.
Şimdi bakın burada titreşim. Bizim en büyük problemimiz binaya gelen titreşim.
Biz yapısal elemanları koruduk. Binanın içindekini nasıl koruyacağız? Şimdi bakın ben videolarda biraz sonra paylaşacağım. İzolatörlü olan ve olmayan kıyaslamasını yapacağız.
Geçelim hızlı hızlı hocam hepsini.
Hemen oraya gelelim isterseniz. yirmi bir numaralı görsele bakalım. Şimdi burada bu grafik anlatımı biraz size özetleyeyim. Gerçekten izolatörlü ve izolatörsüz olarak birebir aynı özelliklere sahip binaları yine Japonya'daki deprem sarsma tablasında test ediyoruz. Bakın sol taraftakinde sismik izolasyonlu bir yapıda deprem sırasında ne oluyor görüyoruz. Aslında bir şey gözükmüyor bakın. Sağ taraftaki görsellerde ise sismik izolasyonun kullanılmadığı,
Oda oda geziyoruz sevgili izleyiciler. Şu anda oturma odası.
evet.
Sağdaki binadaki bütün eşyalar devrildi. Solda sismik izolatör var. Bir tablo sadece iple bağlı olduğu için böyle, o da çok hafif bir şey. Sağa sola sallandı sadece.
Bakın şimdi yan taraftaki odaya geçeceğiz.
Hı hı. Gerçek odalar mı hocam bunlar?
Gerçekten o sarsma tablasının üzerine inşa edilmiş ve bu odaların tüm özellikleri aynı. İçerisinin...
Çok yakın görelim e, kameramana, kameraman. Çok yakın görelim. Çok iki odanın farkını izleyicilerimiz bir tam ekran görsünler. Devam ediyoruz. Yemek odası.
Şimdi buradaki husus ne? Bakın tüm kabulümüz bizim binaların yıkılmadığı kabulüne dayanıyor. Soldaki de sağdaki de bina yıkılmıyor.
Hı hı.
Ama ne fark ediyor? Kullanıcının, yani o binanın içerisinde yaşayan insanların konfor alanını siz sağlamış oluyorsunuz. İnsanlar neden Japonya'da dışarı kaçmayı...
Mesela mutfak.
Evet.
Bakın mutfaktaki bütün dolaplar devrildi. Nasıl oluyor da bu soldakinde sismik izolatör var diye camlı dolaptaki tabak ve bardaklar dahi sarsılmadı.
Neden Japonya'da insanlar binadan dışarıya kaçmayı denemez de biz Türkler ilk fırsatta binadan haklı olarak dışarıya kaçmayı düşünürüz? Bakın insan yaptığı binaya güveniyor. Eğer siz bu standartlarda bir bina yapım tekniğini ülke satına yayarsanız ve güven telkin edecek yapıların sayısını arttırırsanız bizler de tıpkı burada örnek verdiğimiz Japonya'daki insanlar gibi binalarımıza güveniriz ve depremden sonra binadan çıkma yolunu tercih ederiz. Deprem sırasında değil.
Şimdi bir şey soracağım. Bizi izleyen şu an herkes şunu merak ediyor hocam. Ben var olan evime sismik izolatör taktırabilir miyim bitmiş binaya?
Yok, eğer o mümkün değilse bu yeni yapılacak, bakın en az yüz bin yeni konut yapılacak diyoruz. Hatta bir milyona kadar ulaşabilmesi bekleniyor. Bunların hepsinin altına sismik izolatör konulabilir mi? Bu çok mu pahalı bir şey?
Çok güzel bir soru.
Önce var olan binaları konuşalım.
Çok güzel bir soru. Şimdi e, yine yapılan yayınlarda bazen bilerek bazen bilmeyerek yanlış ifadelerin de yer aldığını gördük. Bu fırsatı verdiğiniz için özellikle teşekkür ederim. Şimdi mevcut yapılara bu uygulama yerleştirilebilir mi? Sismik izolasyon uygulanabilir mi? Bakın cevap uygulanabilir. Ama burada çok büyük bir ama diyerek bağlayacağım. Şimdi her mevcut binaya sismik izolatör uygulanmaz. Uygulanamaz. Teknik olarak mümkün değil. Neden? Binanız bitişik nizam mı? Yani yan taraftaki binayla sıfıra sıfır örtüşüyor mu? Binanız hareket etsin diye izolatörleri siz yerleştiriyorsunuz değil mi? Bu ne demek oluyor? Binanızın etrafında sismik izolatörün sağladığı hareketi destekleyecek şekilde boşluk olması lazım. En basitinden. Şimdi siz yan yana inşa ettiğiniz bir binaya sismik izolatör bu nedenle yerleştiremezsiniz. İkincisi, biraz önce oda başkanımız söyledi. Malzeme özellikleri ve yapısal unsurlar burada çok belirleyici. Belirli bir yıldan önce yapılan binaları zaten hiç dikkate almayın. Çünkü onlar zaten başlı başına bir problem ve sismik izolatör uyguladığım için ben binayı
Buyurun devam edin lütfen.
sismik izolatörü uyguladım diye binanın mevcut halindeki dayanımını dikkate almayacağım diye bir şey yok. Çünkü sismik izolatör uygulasanız da o bina zaten belirli bir dayanıma ve rigiditeye sahip olmak zorunda. Şimdi
Peki mesela şöyle bir şey de yok o zaman. Deniz kumuyla inşa edildiğini bildiğimiz, yıkılacak diyeceğimiz ya da çok ağır hasar alacağını beklediğimiz İstanbul'da bir sürü bina var. Biz bu binaların altına sismik izolatör koyalım da kurtaralım diye bir şey yok.
yok.
Yani zayıf olan binayı sismik izolatör kurtarabilir mi?
Mevcut haliyle kurtarmasının imkanı yok. Bakın peki bu binalara ne yapacağız? Sismik izolatörü uygulayamayacağız diye o binaları kayıp mı edeceğiz? Öyle bir şey de yok. Bakın zaten bu noktada inşaat mühendisliğinin farklı kolları çıkıyor. Siz bu binalara güçlendirme yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Zaten uygulanması gereken yol da bu. Sismik izolatörü her binaya yapacağım derseniz ne buna gücünüz yeter ne kaynağınız yeter. Ama şuna dönüştürelim isterseniz benzetmeyi. Ben sprinterle maraton koşucusunu bu örnekte kullanmak istiyorum izninizle. Şimdi sprinter ne yapar? Bütün gücünü, varını, yoğunu çok kısa bir sürede bir işe kanalize eder. Maraton koşucusu ne yapar? Çok uzun sürede zamana yayarak o koşuyu tamamlayıp, yani gelin bu koşuyu depreme dayanıklı yapı sayısına endeksleyelim. O sayıyı arttırmaya odaklar. Şimdi o zaman bizim burada yapmamız gereken kritik husus vereceğimiz kararlarda bina stoğumuzu çeşitlendirmemiz lazım. Uygulayacağımız güçlendirme tekniklerini çeşitlendirmemiz lazım. Bina stoğunu çeşitlendirmek ne demek? Hepimizin bildiği binalar betonarme yapılar. Peki hiç çelik yapılarla ilgili konuşuyor muyuz?
Çok az.
Hafif çelik yapılar için konuşuyor muyuz? Modüler yapım tekniğinin ülkemizde de uygulandığını veya şu an deprem bölgesinde hızlı konut üretmeye yönelik uygulanabileceğini hiç değerlendiriyor muyuz?
Konuşalım hocam, siz önerin, tartışılsın.
Evet. Bunların
İlla betonarme yapmak zorunda değiliz yani.
kesinlikle, kesinlikle bizim bunların hepsine ihtiyacımız var. Bu konuşmamdan betonarme kötü sakın çıkmasın. Betonarme yapılarla birlikte bunların da artık kullanıma girmesi gerekiyor.
Peki, şimdi yine izolatöre devam edelim. Size bir soru sordum. Dedim ki yeni yapılacak binalara e, izolatör koymak çok mu pahalı? Örneğin deprem bölgesinde yeniden yapılacak yüz bin konuta, iki yüz bin konuta hepsini sismik izolatörlü yapamaz mıyız? Nedir bunun maliyeti? Ya da evini şimdi yeni ev yaptıracak bizi izleyen izleyicilerimiz diyorlarsa benim evime sismik izolatör koydursam koydurabilirler mi? Var mı? Tedariki mümkün mü? Kolay mı? Pahalı mı?
Çok güzel. Hemen başlayalım. Bunların tedariği mümkün mü? Sismik izolatör tedariği hem yerli olarak biraz önce Sayın Bakanımız da vurguladı. Kendisi kauçuk dedi ama aslında kayıcı, şu videolarda gördüğümüz mavi ürünün üretimi de Türkiye'de yerli olarak üretiliyor. Yani evet,
Yerli olarak sismik izolatör Türkiye'de var.
evet.
Kaç firma üretiyor şu anda?
Tamamen yerli dediğimiz zaman iki tane var. Ama ülkemizde yabancı firmaların kurulu tesislerinde de e, dört tane firmanın üretimi var. Dolayısıyla beş altı tane ve bu firmaları şöyle düşünün. Bunlar dünya devi. Mesela yerli üretici dedik değil mi? Yerli üreticimiz artık ithal, e, ihracat yapar hale geldi mesela. Şu an e, ne kadar kaliteli olduğunu. Çünkü bunu neden vurgulamak istiyorum? İlk başta e, bu sismik izolatörle ilgili yapıların inşasına yönelik yapılan tartışmalarda yerli üreticilerin biraz daha böyle e, yabancı muadillerine göre yetersiz olduğuna dair bir kanı, bir yanlış algı oluştu. Ya da bu oluşturuldu, bilemiyorum. Şimdi bunu bütün e, samimiyetimle söylüyorum. Çünkü birazdan bahse geçecek. E, ben aynı zamanda Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde bu sismik izolatörlerin testinin yapılabildiği ve ülkemizdeki tek tesisin sorumluluğunu yürütüyorum.
Onu anlatın.
Orada
Şimdi sizin Gökhan Bey bir özelliğiniz var. Türkiye'deki tek sismik izolatör test merkezi sizin yönetiminizde ilerliyor.
Evet, evet, evet.
Doğru mu? Eskişehir Üniversitesi'nde.
Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde zamanında e, o zamanki rektörümüz Sayın e, Naci Gündoğdu. Kendisi çok büyük bir destek verdi bize. Çünkü siz çok iyi çalışabilirsiniz. En iyi bilgiyi üretiyor olabilirsiniz ama bazen bu tarz yatırımların gerçekleşebilmesi için desteğe, maddi olarak desteğe ihtiyacınız var. Ve hocamız, rektör yardımcılarımız o zamanki çok büyük bir özveri gösterdiler ve bu tesisin kurulmasını mümkün kıldılar. Birazdan tartışacağız. Bu tesis şu an Türkiye'de tek olma özelliğini taşıyor ve hem yabancı hem de yerli üreticilerin projelerinde kullanılan izolatörleri test ediyor. Dolayısıyla şunu açık yüreklilikle söyleyebiliyorum. Yerli ürünler de tıpkı yabancı ürünler gibi onların muadilleriyle benzer.
Artık yerlisini üretiyoruz.
Evet.
Peki biz ürettiğimiz için daha ucuz mu?
Kesinlikle.
Ne kadar? Yani aşağı yukarı bir sismik izolatörün maliyeti ne kadar?
Tersten başlayalım mı? Üretici, yerli üreticiler girmeden önce bir izolatör ne kadardı? Yerli üreticiler girdi, ne kadar oldu? Bakın, bizim yerli oyuncular sahaya çıkmadan önce yirmi bin dolar civarlarında bir fiyatlarla konuşuluyordu bu izolatörler. Ne zaman ki yerli üreticiler bu pastadan, yani izolatör üretiminden pay almaya başladılar. Bakın şu an düştüğü fiyatlar iki bin beş yüz euro civarlarında filan.
iki bin beş yüz euro aslında bir binada kaç tane kolona konuluyor aşağı yukarı?
Kabaca şöyle hesap edelim. Standart beş katlı bir bina olsun. Bu beş katlı binanın on altı tane taşıyıcı kolonu olsun ve her birinin altına da birer tane izolatör yerleştirdiğimizi düşünelim.
Kolonu olsun.
Toplamda on altı çarpı iki bin beş yüz euro diyelim kabaca. Bu arada bunu tahmini söylüyorum çünkü verdiğim e, örnek üç aşağı beş yukarı kırk elli santim deplasman yapabilecek bir izolatör için. Bunları neden söyledim? Çünkü deprem tehlikesi çok yüksek bölgelerde ya da şöyle anlatalım, fay kırığına çok yakın mesafelerde inşa edilecek hastane gibi ya da konut tipi binalarda izolatör deplasmanları bir metre mertebesine kadar yükselebilir. Mesela Aydın'da devam eden inşaatta, hastane inşaatında kullanılan izolatörlerin deplasman kapasitesi yaklaşık olarak bir metre civarında. Dolayısıyla bu ürünlerin fiyatlandırması boyutuna bağlı olarak değişir.
Yani ama az önce verdiğiniz beş katlı bir binayı izolatör koymak yaklaşık sekiz yüz bin lira gibi bir bütçeye geliyor ki bu aslında o toplam binadaki bir dairenin maliyetinin, yani satış fiyatının kaçta biri.
Evet.
Yani o kadar imkansız fiyatlardan söz etmiyoruz.
Hiç değil, hiç değil.
Yani giderek yaygınlaştırılabilecek bir teknoloji.
Yeni yapılacak binalarda evet.
Alçak binalara koymaya gerek var mı? Yoksa sadece işte hastanelere koyun ya da belli bir katın üzerine koyun mu dersiniz?
Bakın hızlıca hangi tip binalarda uygulamamız gerekir derseniz hı hı. baştan sayalım. Okullar,
Mutlaka bir kere okullara koyacağız.
yurtlar, kamu binaları, Acil durum yönetim merkezleri, ulaşım amacıyla kullanılan köprüler, otoyollar, buradaki viyadükler, bunların izolatörlü yapılması. Zaten bu arada bu yönde çok ciddi bir ivme var. Ülkemizde yapılan, inşa edilen köprülerin birçoğunda artık bu sistem kullanılıyor. Mesela Kuzey Marmara Otoyolu bunlardan bir tanesi. Bunun dışında mesela hastanelere örnek verdik. Bu tarz yapılar, neden bunları örnek gösteriyoruz? Bakın bunlar aslında biraz önce siz altını çizdiniz. Acil durumda, deprem gibi bir durumda açıkta yardıma ihtiyacı olan vatandaşlarımızı barındırmakla birlikte devletin orada çok hızlı bir şekilde organize olup müdahale etme yeteneğini de artırıyor.
Devlet binalarının yıkılmaması lazım.
Evet.
Öncelik deprem e, devlet binalarının, ama iki bin beş yüz euroya kadar düşüyorsa yerli üretimle maliyet, bu artık normal konutlarda da tercihen vatandaşlarımızın rahatlıkla kullanabileceğini gösteriyor galiba.